Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün şu andaki mutluluğumu paylaşmak için video başlattım. Xmax 400'ümüz hazırlandı. Bayide onu almaya gidiyorum şimdi. Neos'la dükkandan çıktım. Neos'u eve bırakacağım. Evden aracı alacağım. Biliyorsunuz ben çarşambadayım. Samsun'a gideceğim. Dostlar Yamaha'ya. Motorumu almaya inşallah. Bu arada da bu Neos'un bu hız limitörünü kaldırmak için ürün geldi. Ama şu an yasaklardan dolayı onu araya sokmak istemiyorum. Onu daha geniş bir zamanda özel bir videoyla o hız limitörü kaldırma işlemini bayide yaptırırken komple videoyu alıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu anki bu videomun amacı yeni motorumu almaya gidiyorum Allah'ın izniyle. Xmax 400, pardon, Xmax Tex-Max 400 2020 model, 2021 çıkışlı, yani bugün trafik çıkışlı olacak. Şimdi önce bayiye gideceğim, motorun evraklarını alacağım. Ondan sonra trafiğe gidip motorun plaka işlemlerini hazırlayıp inşallah motorum bugün teslim alacağım arkadaşlar. Siz videoda kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Xmax 400'ümüzle bol bol videolarımız gelecek arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz, inceleyeceğiz motoru Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.
Güzel güzel hocam.
617'de.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Xmax, Tex-Max 400'ümüzü teslim aldık. Şu an 0 kilometredeyiz. İlk sürüşümüz, gidiyoruz. Allah'ım herkese daha iyileri nasip etsin arkadaşlar. Şu an mutluyum. Cenab-ı Hak herkese daha iyileri nasip etsin. Kazasız belasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Ben şimdi 35 kilometrelik yol Çarşamba'ya devam ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Görür görmez yeşerdi tüm umutlarım. Henüz hazır değilse kalbin anlarım. Yetim bir yalnızlık içinde kor gibi geçer zaman. Senin olmadığın her an. Rüyalarımda özlemin, hayallerimde nefesin, bekliyor kalbim inan. Her mevsim bu hasretin hazin hikayesi. Yalansız gönlümle sabır taşı içi keder. Masal değil vaat ettiğim bir aşk efsanesi. Neyim varsa alıp götür senin için değer. Her mevsim bu hasretin hazin hikayesi. Yalansız gönlümle sabır taşı içi keder. Masal değil vaat ettiğim bir aşk efsanesi. Neyim varsa alıp götür senin için değer. Yetim bir yalnızlık içinde kor gibi geçer zaman. Senin olmadığın her an.
Rüyalarımda özlemin, hayallerimde nefesin, bekliyor kalbim inan. Her mevsim bu hasretin hazin hikayesi. Yalansız gönlümle sabır taşı varsa al götür senin içinde. Her mevsim bu hasretin hazin hikayesi. Yalansız gönlümle sabır taşı için keder. Masal değil vaat ettiğim bir aşk efsanesi. Neyim varsa al götür senin için değer.
Yüklemi de göster babana, yüklemi de göster. Ver.
Sen umudun yolu, sen kavganın seli, sen yarının dili, ah canım benim, sol yanım benim. Sen yarının dili, ah canım benim, sol yanım benim. Diren, Ey karam diren, diren, iç yaram diren.
Nerede baba?
Sevdan hep dünkü gibi, hiç yaşanmamış günlerim gibi. Yar, yarımsın yar, canımsın yar, sızımsın yar. Yar, sol yanım yanar. Yar, sol yanım yanar.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Aşığın gözü kör, kulağı sağır. Doğruyu yanlışı ondan görmedik. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Aşığın gözü kör, kulağı sağır. Doğruyu yanlışı ondan görmedik. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Gemileri yaktım, silmişsin yazılanı, girmişti acıları. Ah olsaydı şimdiki aklım.
Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Bizi kandırıyor zaman, eskisi gibi olmaz. Hiçbir şey gelmez elimden, unutup gitmeli ya da öyle davranıp bazen avutup kanayan şu kalbi. Şimdi sert esiyor yine rüzgar, dağıtmış her şeyi. Sanki kalkıp uykularımdan dertlenir gibi. Sensiz her tarafım toz duman, yangın yeri. Gel de anlat sen gönlüme. Sonu yok. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Efkarım var. Şimdi sert esiyor yine rüzgar, dağıtmış her şeyi. Sanki kalkıp uykularımdan dertlenir gibi. Sensiz her tarafım toz duman, yangın yeri. Gel de anlat sen gönlüme. Sonu yok, kalmışız öylece gecenin kucağında, kucağında. Biraz da anılar konuşsun, susalım da, susalım da. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Efkarım var. Sorun yok. Her tekrarında Sakatat gitti ciğer kasa sakatat taşı dışa sakatat benim yer kebap gibi der şişti mi dallan sakatat geldi mi sallan takipler ister sadakat herkes bende kabahat yeah. Etin bir yer.
Tutmuş kalpler, soğuk insanlar. Her şey bir çıkardan ibaret. Umut olsan da yanımda yok ya.
Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm. Motorumuzu teslim aldık. Plakaları henüz taktırmadım. Bu şekilde trafiğe çıktım. Şimdi motorumu garaja bırakıyorum. Plakaları almak için önce notere gidiyorum. Arkadaşlar, aslanımız geldi. 54 kilometre değilsiniz. Şimdi plakaları almaya gidiyorum. Evet, selamünaleyküm. Motorumuzun plakasını taktım. Donmasını bekliyorum.
Şöyle bir yarım saate donar. Ondan sonra rahat rahat çıkabiliriz trafiğe. Çantayı aldım. Artçıyla kullanırken çantaya takmayı düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde devam edelim bakalım. Yine tam bir şekilde tanıtım videosu yapmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere.